Isak Muhammed sığmaz diyor. Dikkat et de seni çiğnemesin, Allah korusun. Bu tarafa geçseydin ya. Az daha gelse miydi?
Hemen çağır, köşeye de arkasına. Kaç araba lazım? Hemen arkasına geliyor.
O ben dedim, kamyon geldikçe sıkıştıracak adam, toplayacak.
Tamam.
Yoksa almaz mı?
Sen çağır adam gelsin.
Tamam. Az daha mı geleyim diyor. Bana dokunma. Telefon benim nerede? Telefon
Ben de.
Sen de mi?
Evet.
Şey arayayım bir kepçeyi de oğlum.
Tamam.
Gel, ara da gelsin abi de diyor.
Dur şu dökmeye başlasın da. Döksün de. Isak şöyle kurtar. Takılıyor ya çadır. Taneli olaydı ısak. Taneli, taneliye benzemiyor. Yeşil duruyor. Ya biz iyiyiz değil mi? Kendi mısırımızı satıyoruz. Başkasından mısır alıyoruz. Sılaj alıyoruz.
Hocam geliyor.
Sılaçlarımız çok şükür hepsi de geldi. 4 kamyon. 5. kaldı değil mi? Almadı burası. 5 kamyon almışmış eşim. 4 kamyon anca aldı burası. Kepçe geldi, sıkıştırdı iyice. Annem. Evet, güvercin. Güvercinler mi varmış orada? Adem Polat da temizlik yapıyor, rutin temizlik. Getirdim. Biraz sonra kamyon toprak getirecek. Kepçe gelecek. Üzerinde toprakla kapatacağız. Naylon çürümesin diye. Önce naylonu kapatacağız tabi.
Adem gel.
Kolay gelsin. Islak sıdandan yanına varılmıyor.
Sağ ol, sağ ol.
Adem Polat'la ikisi yorulmuş. Sıdalanıyorlar bana.
Sıdalanıyorlar mı?
Evet. Sanki bensiz iş yapamıyorlar hiç. <laughs> Sen benim canım sıkma. <laughs> Kapatmıyor.
Sen niye kapatmıyorsun bak?
İnşallah doğru metrelediler.
Ayağı var ya kocaman.
Rüzgar da çıkacak gibi ya. Geliyor. Buradan eminsin değil mi buradan keseceğimi?
He, fark etmez. Nereden kesersen zaten böyle olur.
Aman istemez abi. Ben kestim. Baba o sudanızdan yanınıza var mı?
Hı?
Kes kes bitmiyor.
Az kaldı, hadi bak.
Ha, vallahi bitmiş, ben daha şurada var sanıyorum.
Hayvan açalım bir kişi.
Tamam, orası iyi. İyi bu taraf. Toprak atacaklar yer var. Olur. Buraya da bir tane pirket getirirsin. Sılajı tamamen kapatıyoruz. İyice turşu haline gelince kışın açacağız. Kaç ay sonra açarız? 10 gün sonra olur mu? Can Can. Orada yavru var mıydı Adem Polat? Yuvada yavru varsa bak. Isak ısak. Isak ısak. Öldürür Allah korusun. İyi iyi. Aman aman aman. Isak tut çocuğu ya. Kapıyı kapatır mısın? Şş, yapılmaz öyle.
Kalem mi?
Adem Polat, Mustafa Can'a bak.
Nereye?
Toprağımız geldi. Babanın üstlerine atacağız bu toprağı tüm. Kepçeyle atacağız tabi de. Yıkarken nasıl yıkacağız bilmiyorum. Boşaltırken.
Yan vereceğim ya. Yası ya. Döneden ya öyle. Dönebilir.
Mustafa Can'a bakın. Mustafa Can gelmesin Mustafa Can.
Gelmez baba.
Ya Adem'e dedi, Adem çocuğu tut orada.
Mustafa Can oradan mı?
Adem, Mustafa Can nerede? Gel Mustafa Can. Ne yapıyor bu?
Ahmet. Öbür tarafa mı yıkacağız?
Isak çocuğa bak. Adem Polat, Mustafa Can'a bakar o. Çıkmasın sakın oradan.
Yoksa çıkamam. Ya geri var orada durdu. Değil mi orada? Bu yana mı yıkacağız?
Isak devrilmez mi kamyon? Biraz bayırlı durdu. Lastiğinde havası yok. Bak bu taraftaki yamuldu.
Gel hemen şurayı kapı aç.
Sanki devrilecek gibi aşağıya doğru.
Bu yana yüklüydü onu.
Bak Isak. Mustafa Can gel. Kaç gel bu tarafa, kaç gel, kaç. Çabuk gel. Çabuk gel, hayır. Araba devrilebilir Allah korusun, gel. Gel. Buraya gel. Dur dur. Mustafa Can kaç.
Ya buradan kırılıyorsa.
Ablam benim bildiğim getiren yıkar.
Ya abla ben yıkarım.
<laughs> Toprağı.
Ama 5 liraya çıkar.
Muhammed kaç o şey. Oğlum Mustafa Can kaç oğlum.
<laughs> Mustafa Can gel.
Bir kaç hele bir kaç.
Bir şaka. Şükür toprakları boşalttık. Damat oğlum da yardım etti sağ olsun. Biraz sonra da kepçe gelip Nodanın üzerine atar artık. Buzağlarım da kapalı kaldı bugün. Sılajı dökünce oradaki eşyaları almak zorunda kaldık.
Şoför mahalleden hariç bir yere karışmıyor.
Buzağları da kapattık bu yüzden. Maria biraz keyifsiz, hasta gibi, niye bilemedim.
Nakit mi, IBAN'dan mı, hesap mı?
Ne lan?
Yanların bozuk parça var ya. Nakit veriyor, nakit veriyor.
Para gelince atarım hesaptan.
Tamam başkanım.
Ne? Ne giriyor kolay sen?
Mayalı yiyeceğimiş.
Sen olma seni.
Böyle şeyler yemezmiş.
Ben sana saate getiriyorum, sen tamam diyorsun ya.
<laughs>
Atarım
Var mı böyle bana?
Dedesinin babasının ayına verecek.
Yarın.
Sağ ol ablam. Kolay gelsin.
Yarın balina düşeriz lan.
Sağ ol.
Yarın balina düşeriz. Ne?
Naylonu yırtmaz inşallah. Yırttı zaten çoğunu. <laughs> Para bunlar yırtmayın dedi.
Hı?
Para bunlar yırtmayın dedi. İkisini de yırttı naylonu. Kolayla yiyecekleri de sana kaldıysak.
Hı?
<laughs>
Cini ben yiyeyim.
Geliyor bak. Bak.
Anne! Yiyecek arabası alalım.
Kepçemiz geldi. Toprakları nodaların üstüne atıyor. Eşimle damat da dağıtıyorlar. Biraz sonra eşim yorulur. Banadır kesin dağıt diye. Geç böyle dağıtmak kolay olur değil mi? Kamyondan yıkması zordu. Niye oraya gittin Mustafa Can? İyi fikirmiş de havlu yıkılmasa. Bismillah.
Anne dökeceğim.
Ha, sen de mi toprak çekeceksin oğlum? Aferin.
Kepçe dökeceğim. Anne kepçe istiyorum. Kepçe alalım.
Yok mu? Kepçeyi kırdın o kadar kepçeyi kaldın değil mi? Kürek yok mu kürek?
Kepçe. Kepçe kurek.
Bağırma, kürek bul.
Ölmüş kurek.
<laughs> Kürek ölmüş mü? Kürek ölmez ki oğlum, zaten cansız.
Anne kepçe istiyorum.
Hani gel alalım neredeyse. Bak orada sarı kürek var. Bak kürek var orada, koş. Küreği al. Koş. İneklerin önünde var mı kepçe?
Bağırma. Bırak. Yavaş. Ne bağırıyorsun? Sağım saati yaklaşıyor. İnekleri ayaklanmış. Ha, kocaman kepçeymiş hem de. Bekle, kepçenin yanına var mı? Tamam, kepçe varsın. Bekle, bekle. Toparlayamam, kepçe var. Sen de dikkat et. Dikkat edin aman Mahmut. Mustafacan kaç.
Allah bu yere çok girmesin.
Yapma oğlum, öyle yapılmaz. Isak sen gelsene. Orada kal Mustafacan, gelme. Ha, olabilir ama kuşlarını yemesin. Adem bak, siyah güvercin burada. Yere inmiş. Kapıyı aç da gelsin. Neredeydi bu? Yukarıda mıydı? Bak öbürleri de gelir inşallah. Adem Polat'ın güvercinleri uçtu. Can can uçurunca daha alıştılar. Kaç tane kaldı? 5 mi? 5 tanesi yok mu şimdi? Ha bak, ikisi de orada. İkisi orada. Evet, birisi de buharının içinde. Beyaz gitmiş. İnşallah gelir diğerleri de.
Can Can da kepçeciliğe heves etti. Çekiyor mu toprak? Hadi doldur. İçeride miydi?
Dışarıda yok.
İçeride bir sesler geliyordu da çardağın içinde. Sağmanede. Socan gel. Çekilin oradan. Isak Mahmut. Direk gibi duruyorsunuz. Kepçenin yanından çekilin. Direk gibi duruyorsunuz. Kepçe içinde demiyorsunuz Allah korusun.
Çiğnese olur da ya.
Aman Allah esirgesin.
Çiğnese olur da çiğnese.
Tövbe estağfurullah. Ha çalışmaktan kurtulun.
Yastığı.
Pes.
Kepçenin motoru öyle
Gel açtım.
Pes pes.
değil mi? Kepçenin motoru.
Yaşamak güzel niye de bir şükür.
Neyse.
Sakat kaldığını düşün Allah korusun.
Bir daha para da vereceğim.
He, duydun mu? Daha Poyraz'a vereceğim diyor. Sende hiç öyle bir heves de yok.
Yürü boya. Ha.
Ya oğlum kayınbabanda hiç gelin hevesi yok.
Yukarı yatalım yok. Bura nasıl ki? Hı?
Ben de anlamadım. Kepçe yukarı atması lazım değil miydi?
Yetişemiyor, yetişemiyor. Üstüne çıkıyor, laylonu deliyor.
Biraz üzerine çıksa delilir miydi naylon? Kaç oğlum kaç.
En zoru bize kaldı.
Niye?
Yukarıya atıyor.
Hı.
Anam zor iş ya. Allah erkeğinden güç vermemiş ha.
Adam.
Evet, kadın değil tek işi. Bismillah. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Gel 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 buraya. Gidecek çok.
Şu toprakları da buraya atalım.
Hayır gitme, köpek var orada.
Değil mi? Şu kenara bu tarafa açayım. Ne var orada?
Kamyondan bayağı bundan kolay mı? Yıkılıyor mu öyle gel.